Madde Madde Anayasa. Programımızın bu bölümünde Avukat Haluk Can Elmadağ, Anayasa'nın Yargı yetkisi başlıklı 9. maddesini anlatacak.
Anayasa'nın 9. maddesine göre yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır. Maddeyi anlayabilmemiz için ilk olarak yargı yetkisinin ne demek olduğuna bakmamız gerekiyor. Yargı yetkisi, bağımsız mahkemelerin hukuki uyuşmazlıkları ve hukuka aykırılık iddialarını kesin olarak çözme ve karara bağlama yetkisidir. Burada üstünde durulması gereken iki özellik var aslında. Mahkemelerin bağımsız oluşu ve hukuka aykırılık iddialarını kesin olarak çözme ve karara bağlamaları. Yani kısaca kesin hüküm vermeleri. Bağımsız mahkemeler hiçbir organ, makam, merci veya kişi tarafından yargı yetkisini kullanırken kendilerine emir ve talimat verilemeyen, genelge gönderilemeyen, tavsiye ve telkinde bulunulamayan, kararları yasama ve yürütme organlarını bağlayan, kararları bu organlarca hiçbir surette değiştirilemeyen ve yerine getirilmesi geciktirilemeyen görevlerinde bağımsız ve teminatlı hakimlerden meydana gelen kuruluşlardır. O halde bağımsız niteliğine sahip olmayan bir organın hukuki uyuşmazlıkları ve hukuka aykırılık iddialarını çözme ve karara bağlama yolundaki kararları bir yargı kararı değildir. Bu yetki de bir yargı yetkisi olarak kabul edilemez. Önemli bir diğer özellik de yargı yetkisinin hukuki uyuşmazlıkları kesin bir biçimde, yani artık aksinin hukuken iddia edilemeyeceği bir biçimde çözümleyen ve karara bağlayan bir devlet yetkisi olması. Hukuk dilinde biz buna az önce de söylediğim gibi kesin hüküm diyoruz. Kesin hüküm verme yetkisine sahip olmayan bir makamın kararı, bu makam bağımsızlık özelliğine sahip olsa bile yargı kararı olarak görülemez. Aslında burada bahsettiğim şey doğrudan ne biliyor musunuz? İdare organları kimi zaman çeşitli usullerle uyuşmazlıkları çözümleyebiliyorlar. Ancak idare organlarının bu yolda verdikleri kararlar kesin hüküm oluşturmuyorlar. Yani ilgili kişi bu kararlardan memnun kalmazsa bunlar aleyhine, bu kararlar aleyhine idari yargı organlarında dava açabiliyor. Zira ileride göreceğiz, anayasanın 125. maddesine göre idarenin her türlü eylem ve işlemine karşı yargı yolu açık. Sonuç olarak üzerinde durduğumuz bu iki özelliği, yani mahkemelerin bağımsızlığı ve mahkemelerin kesin hüküm verme özelliklerini birlikte gerçekleştirmeyen bir organın kullandığı yetki bir yargı yetkisi olarak ve bu organın faaliyeti de yargı fonksiyonu olarak görülemez.
Maddenin özünü gördük. Yani yargı yetkisinin hangi özelliklere sahip mahkemeler tarafından Türk milleti adına kullanılacağını gördük. Şimdi biraz daha Türkiye gündemini de dahil ederek bu tartışmayı mahkemelerin bağımsızlık ve tarafsızlık özellikleri üzerine değerlendirmek lazım. Esasen mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik ve savcılık teminatı gibi konuları anayasamızın yargı başlıklı 3. bölümünde göreceğiz, inceleyeceğiz. Vakti geldiğinde bunlara ayrıca değineceğiz. Ama yine de bu konular üzerine biraz daha tartışmamak olmaz. Çünkü 9. maddeyi de doğrudan etkileyen tartışmalar bunlar. Ufaktan bir değinip tekrardan konuyu kapatacağız. Programımızın ikinci bölümünde anayasanın ikinci maddesini ele almıştık. Anayasanın ikinci maddesi ne diyordu? Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir diyordu. Hukuk devleti ilkesi özgürlükçü, çoğulcu, çağdaş demokrasinin olmazsa olmaz koşuluydu. Hukuk devleti, hukukun üstünlüğünün yaşama geçirildiği, yönetimde keyfiliğin önlendiği, devletin hukuka bağlı olduğu, yargının bağımsız niteliğiyle siyasal baskı ve karışmalardan etkilenmeden çalıştığı, hukuk kurallarının herkese eşit uygulandığı, hak ve özgürlüklerin güvenceye alındığı, bireylere hukuk güvenliğinin sağlandığı bir sistemi ifade ediyor. Hukuk devletinden söz edebilmek için genel, soyut, önceden bilinebilir, anlaşılabilir ve istikrarlı kurallardan oluşan bir hukuk düzeni mevcut olmalı. Ve hukuk kuralları yönetilenler kadar siyasi iktidarı kullanan devlet organlarını ve yöneticilerini de bağlamalı demiştik. Önceki iki bölümde de incelediğimiz üzere yasama ve yürütme organları siyasi iktidarı kullanan organlar. Bu nedenle siyasi sorumluluğun ve demokratik meşruiyetinin bulunması gerekir. Hiçbir devlet organının sorumsuzca başına buyruk siyasi kararlar alamaması temel bir ilkedir. Kim siyasi iktidarı kullanıyorsa siyasi ve demokratik bir denetime tabi olmak zorundadır. Yasama organının doğrudan seçmenler tarafından seçilmesi, yürütmenin doğrudan veya dolaylı olarak seçimle belirlenmesi, onların egemenliğin sahibi olan halk karşısında sorumlu olduğunu ve hesap vermekle yükümlü olduğunu gösteriyor. Yahu çünkü bu insanları biz seçiyoruz. Göklerden gelen bir kararla oraya oturmuyorlar. İşte bu yüzden mahkemeler bağımsız olmalı. Ancak bu bağımsızlık mutlak anlamda da anlaşılmamalı. Çünkü mahkemeler kanunları uygulamakla görevlidirler. Kanunlarsa yasa koyucu tarafından kabul ediliyor. Dolayısıyla yargı bağımsızlığı yalnızca kanuna bağlılık çerçevesinde söz konusu olur. Yargı bağımsızlığının temelini oluşturan kuvvetler ayrılığı ilkesi de somut uyuşmazlıklarda başkaca kriterlere göre değil, kanuna göre karar verilmesi gerektiğini söyler. Bu durumda yargı bağımsızlığı kanuna bağlılık ilkesine uyulmasıyla sağlanabilir. Hakimler yalnızca ve yalnızca kanuna bağlı oldukları için bağımsız olmak zorundadır. Kanuna bağlılık, yargı bağımsızlığını güvence altına alan bütün düzenlemelerde vurgulanan bir husus. Kanuna bağlılık ve yargı bağımsızlığı madalyonun aynı iki yüzü gibidirler. Hakimlerin emir ve talimatlarla bağlı olmaksızın objektif ve tarafsız karar vermeleri yalnızca hukuka bağlı kalarak karar vermeleri halinde mümkün. Yargı bağımsızlığının tek konusu ve nihai amacı da bunu sağlamak zaten.
Yargı bağımsızlığı, yargının hiçbir organ ve makama bağlı olmadan, emir ve talimat almadan görevlerini özgür biçimde yerine getirebilmesi. Yargı görevine ilişkin olarak mahkemelere hiçbir telkin ve tavsiyede bulunulamaz ve genelge gönderilemez. Herhangi bir baskının yapılması kadar yapılabilme olasılığı da yargı bağımsızlığını aynı ölçüde zedeler. Bakın burası çok önemli. Herhangi bir baskının yapılması kadar yapılabilme olasılığı da yargı bağımsızlığını zedeler. Buna şimdi güzel bir örnek verelim.
Restore ettik ve metruk bina olmaktan çıkardık. Geri kaldı 15 bin bina. Geçen gün vilayetlere gidiyorum. Diyarbakır'da dahil olmak üzere, Adana'da dahil olmak üzere, İstanbul'da dahil olmak üzere. Muhtarlarımız diyor ki şurada var, burada var. Efendim mahkeme kararı var, yıkamıyoruz. Ya arkadaş sen gece yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan gelsin ya. Allah'ınızı severseniz yapmayın diyorum ya.
Bu örnek İçişleri Bakanı'nın Ekim 2021'de yaptığı konuşmasından ufak bir kesit. Şimdi bu örnekler ülkemizde ne yazık ki inanılmaz fazla sayıda. Özellikle de son yıllarda. Neyse. Ayrıca yargı bağımsızlığından yargının yalnızca yürütme organı karşısındaki bağımsızlığı da anlaşılmaz, anlaşılmamalı. Bu bağımsızlığın yürütme organı yanında yasama organı ile devlet ve toplumda etkili olan sosyal ekonomik baskı grupları karşısında da gerçekleştirilmesi gerekiyor. Yasamaya, yürütmeye ya da öteki güçlerin denetimine bağlı ve etkisine açık olan yargı bağımsız olamaz. Bunun da örneklerini kimi zaman bazı davaların medyada aşırı yer bulması ve tutuklanmayan şüphelilerin medyanın yarattığı kamuoyu doğrultusunda tutuklanması, tutuklanan şüphelilerin medyanın yarattığı kamuoyu doğrultusunda serbest bırakılması olarak bir örnek olarak gösterebiliriz bunları. Bunların bir kısmını belki siz de doğru buluyorsunuzdur fakat mesele o değil. Bu durum yargı bağımsızlığını ortadan kaldırır. Bağımsız yargı, insan haklarının ve özgürlüklerinin başlıca güvencesidir. Çünkü hukuk devleti özünü yargının bağımsızlığında bulur. Yargı bağımsızlığı biraz önce dediğim gibi esasen anayasanın bu maddesine düzenlenmiyor. Anayasanın 3. bölümünde yargı başlığı altında düzenleniyor. Bu madde kapsamında esasen biz yargı yetkisini inceledik. Yargı bağımsızlığına da değinmeden geçmek mümkün olmayacağından kısa bir şekilde de bahsettik. Anayasanın 138. maddesinden itibaren yargı bağımsızlığını daha detaylı olarak inceleyeceğiz zaten. Şimdi biraz da kesin hüküm verebilme özelliği üzerinde durmak lazım. Şöyle bir başlangıç yapalım. Her davanın amacı nedir? Taraflar arasındaki ihtilafın, uyuşmazlığın, anlaşmazlığın bir karara bağlanması ve böylelikle de nihai olarak ortadan kaldırılmasıdır. Kesin hükmün de temelinde yatan esas düşünce budur. Kesin hüküm denilen ve artık kanun yollarından hiçbirisine başvuruyla kaldırılamayan bir hükmün varlığıyla bundan böyle aynı taraflar arasında, aynı konuda, aynı hukuki sebebe dayanılarak yeni bir davada açılamaz. Hayatta hayat dahil olmak üzere her şeyin bir sonu olduğu gibi davalarında bir sonu var haliyle ve kesin hükümde davaların sona ermesine hizmet ediyor esasen. Tabii bunun istisnai durumları var ama onlar bu anlamda konumuz dışındalar zaten.
Son olarak değinmemiz gereken bir mesele daha var. Ne demiştik? Anayasanın 9. maddesine göre yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılır demiştik. Herhalde bu cümleden sanırım hemen hemen hepimizin anladığı şey şu. Adliyelerde bulunan bildiğimiz mahkemeler. Ama bunun dışında bir durum daha var. Ona da değinmeden geçmeyelim. Yargı devlete ait bir fonksiyon olduğundan taraflar arasında çıkan uyuşmazlıkların mahkemelerde, yani bildiğimiz mahkemelerde çözülmesi esas. Devlet kurduğu mahkemeler aracılığıyla bu görevi yerine getiriyor. Ancak devlet mahkemelerine ait olan bu yargı yetkisinin belirli durumlarda özellikle özel hukuka ilişkin olan bazı uyuşmazlıkların çözülmesi bakımından tarafların mutabakata varmaları şartıyla devlet mahkemeleri yerine tahkim dediğimiz tahkime bağlı hakemlerce kullanılmasına izin verilmiş. Yani nasıl oluyor? Taraflar kanunun tahkim ile çözülmesine izin verdiği konularda uyuşmazlıklarının tahkim hakemlerince çözülmesini kararlaştırabiliyorlar. Burada önemli bir husus var. Taraflar devlet yargısı yerine uyuşmazlıklarının çözümü için tahkim hakemlerini yetkili kılmaları durumunda ancak karşılıklı rıza bağlamında aralarında yazılı bir anlaşma yaparlarsa bu geçerli olabiliyor. Bu doğrultuda tahkim anlaşması da şu şekilde tanımlanabilir. Tarafların sözleşmeden kaynaklansın veya kaynaklanmasın, aralarında mevcut bir hukuki ilişkiden doğmuş veya belki de yarın öbür gün doğabilecek uyuşmazlıklarının tümünün veya bazılarının tahkim yoluyla çözülmesi konusunda yaptıkları anlaşma. Yani bu bir tahkim anlaşması. Ve ulusal yargının bertaraf edilmesi amacını taşıyor diyebiliriz aslında buna. Peki tahkim neden tercih ediliyor? Günümüzde Türkiye'de bir sözleşmenin ihlalinden doğan tazminat davası sonlanana kadar, yani az önce gördük, kesin hükme bağlanana kadar 5-6 yıl geçebiliyor. Düşünün, bir şirketiniz var, bir başka şirketten mal alıp satıyorsunuz. Yani iki şirket ticaret yapıyorsunuz. Karşı şirket sözleşmenizi ihlal ediyor. Çok büyük bir zarara uğruyorsunuz. Şimdi siz normal yargı yoluna giderseniz zararlarınızı gidermeniz 5-6 yıl sürebilir. Belki bu süreçte karşı şirket borcunu ödeyemeyecek duruma düşecek, batacak veya siz öyle bir zarara uğrayacaksınız ki 5-6 yıl bunu bekleyecek gücünüz yok. Gerçekten de yüklü alacakları olan ama tahsil etmede problem yaşayan birçok şirket yargılama süreci içinde iflas edebiliyor. Bu hayatın olağan akışında sıkça karşılaşılan bir durum. Halbuki tahkimde bir yıl içinde birçok uyuşmazlık çözümlenebiliyor. Tahkim genellikle ticari uyuşmazlıklar için söz konusu. Hani aklınıza boşanma, velayet, ceza davaları falan gelmesin. Her ne kadar anayasanın 9. maddesinde yargı yetkisinin Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılacağı öngörülmüşse de tahkim dediğimiz organizasyon ülkesel yargı yetkisini belirleyen bu ilkenin ayrıksı düzenlemelerinden birisi. Bu yüzden de bu madde kapsamında bunu da incelemeden geçmek olmazdı.